Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ise okx borsasının düzenlemiş olduğu yatırım gerektirmeyen ve KYC gerektirmeyen 2000 dolara kadar kazanabileceğiniz bir salla kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinliğin detaylarına geçmeden arkadaşlar, bu tarz airdropları biz Telegram kanalımıza da paylaşıyoruz. Orada da güzel bir topluluk oluşturmayı amaçlıyoruz. Oraya da herkesi beklerim. O zaman airdrop'un detaylarına geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bu airdrop'a katılabilmek için sizin okx borsasına açıklamadaki linkten bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Kayıt olurken size iki tane seçenek sunuyor. Bunlardan birisi e-posta, birisi de telefon numarası ile kayıt olmak. Siz buradan telefon numarası ile kayıt olmayı seçmelisiniz. Tabii ki e-posta ile kaydı da seçebilirsiniz. Ama e-posta ile kayıt olduğunuz zaman bu gizemli kutulardan adam akıllı ödüller çıkmıyor. Bunun nedeni arkadaşlar, e-posta çok sömürülebilecek bir şey olduğundan dolayı pek fazla adam akıllı ödül çıkmıyor. Bununla zaman kaybetmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Onun yerine telefon numarasıyla açarsanız ödüller daha güzel çıkacaktır. Örneğin ben telefonla kayıt oldum ve bana 1 dolarlık bir kripto verdi. Tabii ki bu düşük bir kripto, 40 dolar çıkan, 50 dolar çıkan arkadaş da var. Bu tamamen sizin şansınıza kalmış bir şey. Ayrıca arkadaşlar, hesabınızı oluşturduktan sonra okx borsasını indiriyorsunuz ve buraya geldiğiniz zaman burada bir tane gizemli kutu oluyor arkadaşlar. Bunu salla kazan yaparak açabilirsiniz. Ardından size rastgele değerde bir kripto para verecek. Diyelim ki arkadaşlar siz 20 dolarlık bir kripto çıkarttınız ve bunu çekmek istiyorsunuz. O zaman kimliğinizi doğrularsınız ve istediğiniz herhangi bir borsaya buradan çekebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar, siz her arkadaşınızı referans yaptığınızda açabileceğiniz bir tane daha gizemli kutu alıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde açabilirsiniz. Böylelikle de kripto kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı vesaire unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir.